Şaban! Gene beni çağırıyor! Ne? Gel! Geleyim hocam! Sen söyle bu sporun adını! Sakın güleş olmasın! <gülüyor> Kaçmalama! <gülüyor> Severim seni Şaban! Oğlum. Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle! Hüva! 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 <laughs> Anladım, boks! <laughs> Gel etme beni! Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor! Bonanza! <laughs> Gel! Hani hocası var, böyle! Ha, Charlie'nin melekleri! Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor? <laughs> Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun? Hayır! Zıplayan bir hayvan! Aa, kurbağa! Yok, pire! <laughs> Tebrik ederim, demek ki pireymiş! <laughs> Hayır! Çekirge! Çekirge! Bildin mi dizinin adını? Evet, bildim! İhtiyar delikanlı! <laughs> Hayır! Hocam ben söyleyebilir miyim? He? E tabii buyurun. Kung fu. Bravo, tebrik ederim. Ayrıca öbür kızı arkadaşları da tebrik <laughs> ederim. Ben de sizi tebrik ederim hocam. Çok iyi anlattınız. <laughs> Everybody was gone.